Size bahsetmesem siz nasıl açılacaktınız?
Aynen öyle hocam. Hocam
Ama o anlattığım her korkuyu içinizde aslında yaşıyordunuz.
<laughs> dediğim gibi toplumda ayıp olarak göründüğü için hani insanlar ayıp ayıp ayıp, hani küçükken ayıp ayıp ayıp.
Evet.
Evlendikten sonra baktığınız zaman hani onu yapacağız ama ayıp insanın gözünün önüne geliyor.
Ayıp. Nasıl yapacaksın onu?
Nasıl olacak?
Evet.
Ne olacak? Benden bir korku, eşimden bir kaygı. Bir yıl iki ay boyunca bu süreci yaşadık ki anlatılamaz hani. Yaşadıklarım gerçekten anlatılamaz.
Hiç kolay değil. Şimdi biraz konuşacağız onları ama neyse ki bu konuşma anı artık mutlu son olduğu
Eşim için de öyle.
Evet.
için insanı böyle karışık duygular içerisine sokuyor. Ağlamaklı oluyorsun, duygulanıyorsun ama mutlu bir duygulanma. Gözlerinizin o ışıltısını gör-, görmek, böyle hani mutlu buğulandığını görmek o kadar huzur verici bir şey ki. İl dışından bana geldiniz.
Hı hı.
Türkiye'mizin doğusundan geldiniz. Ee, yani bütün ülkemizin her şehri çok güzel. Siz de o güzel şehirlerden birinden geldiniz.
Hı hı.
Bir yıldan daha uzun süre evlilik süreci var.
Evet.
İyileşemeyeceğim düşüncesi var. Bir yılı geçirdiğiniz için ben çok iyi biliyorum başka hastalarımdan da.
Evet.
İnanılmaz bir çocuk baskısı.
Evet.
Sizin çocuğunuz neden olmuyor baskısı ve yaşadığınız hastalık.
Aynen.
Kimseye dile getiremediğiniz, anlatamadığınız hastalık.
Aynen öyle hocam.
Biraz senden dinleyeceğim önce.
Yani şu an bilmiyorum <laughs> nasıl anlat.
Ne konuşacağım, ne anlatacağım bilmiyorum diyorsun değil mi?
Sadece o mutluluk var içimde. Yani hocam zaten çok inanarak, güvenerek geldim. Yani ilk geldiğim sizdiniz, sonda olacağınızı biliyordum. Dediğim gibi evden çıkarken buraya çok farklı biri gelecek diyordum.
Ay canımsın benim ya.
Ta ki gelene kadar geldiğim zaman böyle bir korku oldu. Acaba ya olmazsa? Hani en iyisinden geldik. Burada da olmazsa ne olacak?
Bana da o soruyu sordun. Ya iyileşemezsem nasıl bir yol çizebilirim acaba?
Evet.
Aslında bu da çok korkutucu. Düşünsene elinde bir hayalin var. Ee, gidiyorsun, umudun var.
Evet. Hı hı.
Ee, umudumu ya tüketirsem kaygısı. O kadar dehşet verici bir şey ki. Ya ben tedaviye aldığım hastayı bırakmıyorum öncelikle.
Evet.
Aynen.
Bunu sen bizzat yaşadın zaten.
Evet. Aynen öyle yaşadım.
Sonra
Yani sonra dediğim gibi düşünüyordum, en iyisine geldik. Bundan sonra da olmazsa asla olmaz. Çünkü o mektupları görüyorsun. Ben çok uzun zamandır sizi takip ediyorum. O mektuplar, mesajlar falanlar. Hani bir, ama gördüğüm zaman artık o odaya girdiğimde o elimi tuttuğunuzda ben seni kızım olarak görüyorum dediğinizde ben artık emindim yani. İlk günden daha eve gidip söyledim. Kesin olacak. Otele gidip söyledim yani. Kesin olacak, olmadan gitmeyeceğiz. Sadece hani e, Perşembe günü olur dediğinizde biraz kaygılandım. Ben biz bir senedir <laughs> yapamıyoruz. Dört günde nasıl yapacak?
bu nasıl bu kadar kesin söylüyor Perşembe olur diye.
Evet, nasıl bu kadar emin? Aynen öyle. Ki Perşembe günü oldu. Ama Yani dün de olmadığında gerçekten artık bitti.
İlk uygulamada, ilk aktiviteyi verdiğimde bir teknik sıkıntı yaşadınız.
Evet. Evet. O da bizim yanlışımızdan kaynaklı aslında.
Ya, yok olsun, öyle düşünme. Teknik bir tıkanma yaşadınız. Aslında burada tedavinin şu güzelliği devreye giriyor. Tedavi bittiğinde biz hastalarımıza hadi tedaviniz bitti gidin güle güle demiyoruz.
Evet.
Bu çok önemli. Tedavi devam ederken ikili oyunları başlatıyoruz. Bu ikili aktivitelerde eğer bir teknik sıkıntı yaşanırsa hasta zaten bize gelecek.
Evet.
Yoksa öbür türlü vajinismus zaten çaresizlikler hastalığı. E, deprese olabilmeye çok müsaitsin hastalık yaşarken.
Aynen öyle. Aynen öyle.
E, sabahleyin de bana geldiğinde zaten hocam olmadı yapamayacağım galiba kaygısıyla geldin. Ve bugün dört mevsimi yaşadın. Ben sana sabahleyin ne dedim?
Aynen öyle.
Hayır yok olacak, kesinlikle teknik hatada bir sıkıntı vardır, teknik bir sıkıntı vardır. Biz o hatayı düzelteceğiz, sana anlatacağım tekrar, sonra yine yapacaksın. Ne oldu sonra?
Aynen. Yani sabah ağlayarak geldim, öğlen güle oynaya geldim. Bilmiyorum, çok farklı dediğiniz gibi ne bir ağrı aslında güven. İlk muayene odasına girdiğimde bir şey yapmadım. Her yapacağınızı gösterdiğiniz için gelen bir güven. Hani hep aklımda şey vardı, göstermeden bir şey yapacak mı acaba? Bir şey canımı acıtacak mı? Ama yok, her şeyi gördüğüm için artık o korku yoktu. Zaten ikinci günden itibaren dedim bu ben miyim? Yani ben nasıl yapabiliyorum bu kadar şey?
Bayağı rahatladın değil mi? İlk günden sonrasında bayağı rahatladın.
Evet. Aynen öyle. O güvenden kaynaklanan bir şey hocam. Çok güveniyordum. Emindim yani. Dediğim gibi son şans olarak görüyorum sizi.
Ben o güveni çok önemsiyorum ki bu hastalıkta gerçekten o güven hem seans sayısını azaltıyor, hem hastanın tedavi sırasındaki kolay ilerleyebilmesini sağlıyor. Hastalığı kabullenmenin vermiş olduğu bir çaresizlik vajinismus hastalarının hepsinde oluyor zaten. Yani ben bu hastalığı yaşıyorum, evet iyileşemiyorum kendi başıma, nasıl çıkacağım kaygısı, korkusu. Ama bu kabullenme aslında bir yöne hastalığın olgunlaşmasını artırıyor ve hastanın çözüme koşmasını da sağlıyor. Elinden biri tuttuğu zaman.
Aynen öyle.
Eğer o tuttuğu kişi de güvenen, güvendiği biri ise süreç o kadar güzel geçiyor ki.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani hocam bundan bir ay öncesine kadar sorsanız hani bugün olacaktı deseydiniz asla inanmazdım. Dün de sorsa söyleseydiniz yine inanmazdım.
İlk gün geldiğinde size demiştim değil mi? Siz iyileşeceksiniz, iyilik haline tedaviye başlayacağız, ulaşacaksınız ama size bunu inandırmaya çalışmayacağım. Çünkü inanabilmeniz yaptığınızda bile mümkün olmuyor. Onun için şu an böyle bir beyhude çabaya girmeyeceğim demiştim.
Evet. Aynen. Ya zaten şu an inanamıyorum. <laughs> Kurtuldum yani, bitti.
Ama değişik bir gülme hissi var içinde de değil mi?
<laughs> Sürekli gülmek istiyorum.
<laughs> Bu süreçte eşinin desteği gerçekten beklediğim gibi, istediğim gibi bir destekti.
Hı hı.
Hatta e, Hani bulunduğum bölgedeki desteklere göre daha fazla olan bir destekti.
Evet.
O da bilinçli biriydi çünkü.
Aynen öyle hocam.
Ee, ikinizin de ilk cinsel aktivitesiydi.
O da çok bilinçliydi.
Ee, bunun da kaygısı, endişesi belki onun üzerinde de vardı.
Hı hı.
Ama ben onu da anlattım. Dedim ki hani bak bu konudaki yaşayacağın kaygı, endişe gözlemliyorum çünkü. Ee, senin elinde olan bir şey değil, bilerek yapabileceğin bir şey değil. Bu kaygılar çok normal. Aslında az önce söylediğiniz gibi gerçekten çocukluktan gelen eğitimle ilgili bir takım yanlışlıklar yaşadığımız bu durumlara, bu sıkıntılara sebebiyet veriyor.
Aynen.
Ee, eğer ki bu konunun e, hani teferruatlı eğitimleri, cinsellikle ilgili eğitimler doğru verilse belki pek çok hata en baştan doğru e, şekilde öğrenilmeye başlanılacak. Şimdi hatalı öğrenmeyle bu noktalara geliyoruz. Ben bir de sizden dinlemek istiyorum.
Aynen öyle. Vallahi benim şimdiye kadar iki annem vardı. Siz de benim üçüncü annem oldunuz gerçekten.
Ay canımsınız ya.
Yani buraya geldiğim ilk gün hani zaten son bir yıl iki ay e, yaşadıklarımızı anlatamam hani. E, buraya geldim, çok daha büyük bir yük vardı.
Sizin üstünüzde daha büyük bir yük vardı. Ben bunu hep görüyordum. Hastalığı yaşamak çok ağırdır, zordur. Ama sizdeki durumda bir tık daha yükünüz fazlaydı.
Evet.
Ama erkeklerde şöyle bir şey var. Kadın duygusunu anlatır, paylaşır, eşine dertlenir. Ama erkek bütün yükü üstünde dimdik tutmak zorunda hisseder kendini.
Aynen öyle.
Sizde bu yük de vardı.
Ya dediğim gibi zaten o kurduğunuz o cümleden sonra ben o kaygım hani azaldığını hissettim. Gerçekten beynimin boşaldığını hissettim.
Hı hı.
Bana dediniz ki ya kene gibi size yapışacağım ve bu iş olmadan sizi bırakmayacağım. Bakın gerçekten bu cümle hala hatırımda ve ben o cümleyi duyduktan sonra o kaygımın azaldığını hissettim. Hani buradan eğer bizi dinleyenler hani yüzümü belki görmüyorlar ama yürekten söylüyorum. Yani söyleyebileceğim tek şey var, ertelemeyin. Ne olur ertelemeyin. Ya bir hafta geçsin ama ertelemeyin.
Kabullenin, destek olun ve gelin.
Ne olur ertelemeyin.
Aynen öyle.
Gerçekten ertelemeyin. Yani o derdi, o çileyi çekmeye değmez. Gerçekten ertelemeyin. Bir tek bunu söyleyebilirim.
Aynen öyle. Yani şu an diyorum ki bir sene bunun için mi durmuşum?
Aynen öyle.
Ay canımsın benim ya.
Yani bunun için mi gerçekten?
Şimdi öyle davul zurnayla e, şeye memlekete gitmeyiz.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs>
Gerçekten ama bir insan neden bir sene bunun için bekler ki? Yani bir de s- bizimki o kadar uzun bir süre değil. Ben YouTube'dan videolarınızı izliyorum, senelerce yapmayan var.
Tabii ki beş yıl, on yıl, yirmi yıl.
Biz yine o konuda biraz şanslıyız ama bizden daha şanslı olacak olanlar da illaki vardır. Olsunlar yani, beklemesinler. Asla beklemesinler.
Senin avantajın, sen çok aklı başında. Ben ilk günden dedim, çok akıllı bir bayansın.
Evet.
Allah'tan iyi araştırmışsın, güvendiğin yere ben buraya gideceğim demişsin. Hani hatırı sayılır kasılması olan, sen de biliyorsun zaten süreçte bir dokundurma konusuna bile kaygısı olan bir hastaydın. Ama geldiğin nokta artık darısı diğer hastalara
Hı. Amin.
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 diyeceğimiz nokta.
Aynen.
Kimin o derdi varsa çözsünler o dertlerini ya.
Yani ben hala inanamıyorum şu videoyu çektiğimizi, gerçekten
Allah'a dua edip çözsünler gerçekten.
Düşünsene hangi...
Aynen öyle.
benim
<laughs>
<laughs>
hikayem olduğunu, deftere kendi istediklerimi yazdığımı hala inanamıyorum.
Rüyada gibisin ama bu rüya değil, gerçek.
Aynen öyle.
Bir daha da asla hasta olmayacaksın. Geçti gitti.
Aynen öyle hocam.
Aynen öyle.